TFF 1. Lig'in 33. haftasında evinde oynadığı maçta Akhisarspor'a 1-0 yenilen Boluspor ligde kalma umudunu Eskişehirspor karşılaşmasına bıraktı. Sezona teknik direktör Giray Bulak yönetiminde ilk 6 hedefiyle başlayan Boluspor istediği başarıyı yakalayamayınca Bulak ile yollarını ayırarak ligdeki 5. karşılaşmasına Osman Özköylü ile çıktı. Osman Özköylü ile 21 karşılaşmaya çıkan Kırmızı Beyazlı ekip kötü gidişi durduramayınca teknik direktör olarak Fırat Gül ile yoluna devam etti. Oynadığı 33 karşılaşmadan sadece 5'ini kazanabilen Boluspor 15 beraberlik ve 13 yenilgiyle 30 puan toplayabildi. Ligde 30 puanla 15. sırada yer alan Boluspor'un kümede kalabilmesi için son hafta maçını kazanması ya da berabere kalması gerekiyor. Boluspor son maçında Eskişehirspor'a yenilirse 16. sırada bulunan Osmanlıspor'un da Ekol Hastanesi Balıkesirspor'a puan kaybetmesini bekleyecek. 2007-2008 sezonundan bu yana 13 sezondur TFF 1. Lig'de mücadele eden Boluspor, bu süre içerisinde 4 kez Süper Lig kapısından dönmüştü. TFF 1. Lig'e çıktığı ilk sezonu 53 puanla 6. sırada tamamlayan Boluspor, Sakaryaspor ve Eskişehirspor ile playoff mücadelesi yaptı. 2008-2009 sezonunda ise 56 puan toplayarak ligi 3. sırada tamamlayan Kırmızı Beyazlı ekip, Karşıyaka ile oynadığı playoff mücadelesi sonucunda yine bir üst lige çıkamadı. Bolu ekibi son olarak 2016-2017 ve 2017-2018 sezonlarında da ilk 6'da kalarak playoff mücadelesini yapma şansı yakaladı ancak başarılı olamadı.